Şimdi özel sektör başlı başına mobbing adı altında geçiyor. Çünkü nedeni yoğun bir baskı mevcut. Bu yoğun baskı gerek franchise gerekse kurumsal mağazalarda mevcut olarak yer alıyor. En basiti çıktığın mola saatlerine bile laf edilebiliyor. Herhangi bir acil durumunda dahi çok kötü dahi olursan seni mağazada bulundurma gibi bir rahatlıkları mevcut. Aynı zamanda elbette ki kişisel bakımlara dikkat edilmesi gerekiyor mağazacılık ve hizmet sektöründe ama bunu kendini kötü hissettiğin zaman, iyi hissetmediğin zaman yapmış olduğun dış bakım onları irite edip farklı bir şekilde bunu dile getiriyorlar. Bu bir kadın olarak gerçekten çok zor bir durum. Bu şekilde dile getirebilirim. Ayrıca mobbingin erkek mağaza müdürleri olaraktan söylüyorum. Birazcık taciz boyutu da mevcut. Sarkıntılık, yüz vermediğin zaman işten çıkarırım tarzında gibi tehditler de bence çok fazla mağazacılık sektöründe. Onun dışında böyle hani mobbingte de mağazacılık sektörüne belli bir süre emek verip bir yıl kadar ya da 2 yıl kadar emek verdikten sonra senin onu nasıl söylesem seninle birlikte şey yapıyorlar, hani yükselmemen adına işte vermiş olduğun performansa düşük bir not şeklinde vererek senin işte müdür olman ya da müdür yardımcılığı olmanı büyük bir engel oluyorlar.
Erkekler açısından hani şunu yap şunu yap diyorlar. Erkekler de hani yaparlarsa yapıyorlar, yapmazlarsa hani işten çıkarım başka bir iş bulurum tarzında olduğu için. Ama kadınlarda hani bir mağazayı benimsemek adına daha fazla uzun süre kalma olanak olarak kendilerine sunuyorlar. Ama kadın olarak dediğim gibi dış görünüş çok fazla etkiliyor ve dış görünüş olarak da çok fazla baskı uygulanıyor. Bir de dediğim gibi biraz o erkek çalışanlar ya da erkek mağazanın müdürü, patronu artık ne olarak algılamak isterseniz onlar çok daha fazla taciz, sarkıntılık tarzında mobbinglere çok fazla uygulanıyor ve bu eğer onlara yüz vermezsek şey yapabiliyorlar, hani seni işten çıkartırım, işine son verebiliriz. Sen işte herhangi bir gerekçe sunmaksızın da işten çıkarılma gibi durumlar da söz konusu olabiliyor. İnsanın ruh hali biliyorsun ki çok değişken. Ailevi bir durumun var, bir problemin var ya da geç uyanmışsın ve o gün makyaj yapamamışsın ya da o gün kendini çok iyi hissetmiyorsun. Sadece saçlarını düzgün bir şekilde toplayıp yüzünü falan yıkayıp sadece krem sürüp çıkartabilirsin. Bence bu gayet normal bir şey ama onlar için dış görünüş çok çok fazla önemli. Makyaj yapmayınca ya da <clears throat> Farklı bir şekilde saçlarına taramayınca ya da bakım yapmayınca bu onlar için çok büyük bir eksi niyetine geçiyor. Bu da insanı çok çok etkiliyor. Hani acaba ben gerçekten bakımsız bir kadın mıyım? Çok çirkin bir kız mıyım? Psikolojik olarak ve kendine özgüven açısından seni direkt eksiye çekiyor. Bu bence çok kötü bir durum. Fark ettiyseniz mağazacılık sektöründe genellikle kadın çalışanlar alıyorlar. Kadın çalışanların en alma sebeplerinin en basiti de dış görünüş olarak erkek müşterileri daha fazla çekme açısından, evet belki kibarlık, nezaket açısından kadınlar daha ön planda, erkekler biraz daha düz kafalı insanlar olabilir ama bence tamamıyla dış görünüş açısından kadınları daha ön planda tuttuklarını söyleyebilirim. Bu bence kadınlar için olumlu bir etki değil. Çünkü bir nevi kullanmak gibi bir şey hissiyatı oluşturuyor. Kadın gerçekten orada obje niteliğinde kullanılıyor. Böyle yapacaksın, şu şekilde konuşacaksın, elini böyle yapmayacaksın, kollarını böyle işte sararak duramayacaksın, bir yere yaslanamazsın. Kendi aranda normal bir şekilde iletişim halinde sohbet edemezsin. Kimse olmasa dahi ayakta kalmak zorundasın. Saatlerce ayakta kalıyorsun. Kesinlikle hani ben kendimi kötü hissediyorum, bir yerde oturayım falan. Max 5 dakika, 5 dakika sonrasında da sana tepki gösterebiliyorlar. Bu durum bence çok kötü bir durum. Dilediğiniz saatlerde molaya çıkamıyorsun. Bence bu çok çok daha bir kötü bir durum. Yani o an yemeğe çıkmak istemiyorsun ama mecburen sen işte çıkmak zorunda kalıyorsun. Bunlar da çok büyük bir etken. Mobbinge dair kadınlara öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kendinizi mutlu hissetmediğiniz ya da kullandığınızı düşündüğünüz herhangi bir iş yerinde çalışmak zorunluluğunuz mevcut değil.
Firmanın işte yetkili kişileri olur. Mutlaka bunu her alanda dile getirmeleri lazım. Aynı zamanda kendilerinizi iyi hissetmediği, mobbinge uğradığı, taciz ve herhangi bir durumda bunu kesinlikle bildirmelerini istiyorum. Çünkü bunlara engel olunmazsa bu sürekli devam edilecek bir durum. Onun dışında yetkililere de şu şekilde bence gizli bir müşteri olarak çalışanlarına nasıl davranıyorlar diye denetlenmesi, test edilmesi ve gerekirse bunu hani bir an önce dile getirilmesi lazım.